Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Mine Güzel. Ramazanınız mübarek olsun. Biliyorsunuz Ramazan'da çok şeyler canımız çekiyor. Ama yapmaya fırsat bulamıyoruz. O yüzden ben de bisküvili ama yaş pasta tadında kolay bir pasta tarifi vereceğim. Şimdi ilk önce muhallebimizi hazırlamakla başlayalım. 1 litre süt. Hepsini tenceremize boşaltalım. Şöyle acele bir şekilde hepsini boşalttım. 250 milimlik bardakta bayağı tepeleme şeker, 4 yemek kaşığı un yani yarım su bardağı, 4 yemek kaşığı nişasta, o da yarım su bardağı. Pişirmeye başlamadan önce güzelce bir karıştıralım. İyice karıştığından emin olduktan sonra pişirmeye başlayabiliriz. Göz göz oluncaya kadar pişirelim. Böyle göz göz olunca ocağımızın altını kapatabiliriz. Pişirmiş olduğumuz muhallebimizin içine böyle tepeleme 1 yemek kaşığı tereyağı, bir pakette vanilya ekliyorum ve güzelce karıştıralım. Bir paket krem şanti ekleyip güzelce çırpıyorum. Güzelce çırptıktan sonra bir kenara alıp hemen bisküvilerimi yerleştirmeye başlıyorum. Borcamıma yerleştirdim. Siz de kendi kabınıza göre böyle boşluk kalan yerlere kırarak da ekleyebilirsiniz. Şöyle hemen üstü donduğu için tekrar spatulamla bir karıştırıyorum. Böyle yeterince üzerine koyalım. Eşit bir şekilde yayalım.
Tekrar üzerine bisküvilerimi yerleştiriyorum. Şimdi tekrar muhallebimi döküyorum. Mikserle tekrar çırptım arkadaşlar. Çünkü bekleyince biraz üstü donuyor. Sürmesi daha zor oluyor. Böyle mikserle arada çırpıp yapınca böyle kolayca sürebiliyorsunuz. Şimdi de üçüncü katımızı koyalım. Üçüncü kat bisküvimi koyduktan sonra son kalan kremamı da koyuyorum. 3 katta krema koymuş olduk. 2 paket bisküviden bu kadar bisküvi kaldı arkadaşlar. Dilerseniz bu bisküvileri rondodan geçirip üzerine serpiştirip süsleyebilirsiniz. Ben krem şanti çırpıp üzerine süreceğim ve en üstüne de ganaj yapacağım. Lezzetine lezzet katacağım. Daha güzel olacak. Şimdi birazcık dinlenmesi için yarım saatliğine dolaba kaldırıyorum. Üzerinin ganajını hazırlayabiliriz arkadaşlar. 200 milim çiğ kremama 2 pakette fındıklı çikolata ekliyorum. Kremam tam 200 milim değildi arkadaşlar. 150'ye birazcık geçik. Birazcık paketin üstünden başka tarifim için kullanmıştım. Siz bütün 200 milimlik kullanabilirsiniz. Şimdi en kısık ateşte çikolatamızı yakmadan erinceye kadar pişirebiliriz. Şimdi ganajımı dökebilirim. Aslında bir kat da krem şanti yapacaktım ama zaten yeterince borcamımız doldu. O yüzden sadece ganajda güzel lezzet verecek. Her yerine gelecek şekilde. Gerçekten harika bir pasta oldu. Şimdi dinlenmesi için en az 4 saat dolapta soğumaya bırakıyorum. Dolapta dinlendirdikten sonra uygun bir şekilde dilimliyorum. Şöyle şöyle 4 parçaya bölebiliriz.
Çıkarması kolay olsun diye bir dilim çıkardım. Şöyle gerçekten enfes bir pasta oluyor. Mutlaka denemelisiniz. Gerçekten yaş pasta tadında harika. Eğer tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, bir sonraki tariflerden haberdar olmak için zili açmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.